Saygıdeğer izleyicilerimiz, Almanya'dan 400 bin işçiye ihtiyacımız var açıklaması geldi. Bakalım detaylar ne der? Almanya'da kalifiye personel açığının giderek arttığını belirten Federal İş Ajansı Başkanı, açığı kapatmanın ancak ülke dışından gelecek insanlarla mümkün olduğunu söyledi. Almanya'nın yıllık 400 bin iş göçüne gereksinimi olduğunu belirten başkan, konu iltica meselesi değil, İş dünyasındaki açığı kapatmak üzere hedeflenmiş bir göç dedi. Konuyla ilgili açıklama yapan Federal İş Ajansı'nın başkanı, hasta bakımından teknisyenliğe, lojistik uzmanlarından akademik personele kadar hemen hemen tüm branşlarda kalifiye elemana büyük ölçüde ihtiyaç duyulacağını ifade etti. Ortaya çıkıp yabancı istemiyoruz demenin bir faydası yok ifadelerini kullandı. Gerçek olanın Almanya'nın giderek iş gücü kaybı yaşadığıdır diye konuşan başkan, demografik gelişmeler nedeniyle tipik iş kollarında sadece bu yıl içerisinde 150 bin kadar iş gücü kaybı olacağını dile getirdi. Giderek artan iş gücü kaybının gelecek yıllarda dramatik boyutlara çıkacağına dikkat çeken başkan, Almanya bu sorunun üstesinden ancak boşta kalan elemanlara yeni eğitimler vererek, çalışanları zorunlu ek işlere teşvik ederek, daha önemlisi ise kalifiye elemanların ülkeye alınışını kolaylaştırarak gelebilir dedi. Başkan seçimlerden sonra yeni kurulacak hükümetin en başta gelen görevinin iş gücü olduğunu kaydetti. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz. Almanya'da özellikle içinde bulunduğumuz bu koronavirüs döneminde son 2 yılda ırkçılık olayları ciddi anlamda arttı. Baktığımızda siyasetçiler de artık hiçbir şekilde ülkeye göçmen almak istemiyorlar. Bir taraftan ırkçılık, bir taraftan siyasetçiler artık istemiyoruz diyorlar. Diyeceksiniz ki hani nereden çıkartıyorsunuz bunu? Belli arkadaşlar. Yunanistan gümrük kapılarında, bunun yanı sıra İtalya'da, Fransa'da, yani insanların akın akın gelmiş olduğu noktalara baktığımızda ciddi anlamda bir engelleme durumu söz konusu. Öyle ya da böyle. Örneğin Merkel diyor göçmen istemiyoruz diyor. Fransa'ya bakıyoruz, Macron aynı şeyi söylüyor. Diğer ülkelere bakıyoruz, aynı şeyleri söylüyorlar. Ama bu ülkeler gerçekten eğer göçmenler olmazsa yaşayabilecek durumda ülkeler değil. Ekonomileri dibe vuracak. Çünkü kendi iş gücüyle, kendi vatandaşlarıyla bu ekonomik çarklarını çevirebilmeleri mümkün değil. Bunu benden sizden iyi bilmelerine rağmen değerli izleyicilerim kabul etmek istemiyorlar. Irkçılık yapıyorlar, gelmeyin diyorlar. Göçmen istemiyoruz diyorlar ama mecburlar göçmenler arkadaşlar. Ne diyor başkan? Yıllık 400 bin her yıl, bakın arkadaşlar, her yıl 400 bin göçmeni almak zorundayız diyor ve kalifiye eleman diyor. Uzman. Şimdi bu bir gerçek. Ama bir taraftan da ülkelerdeki, özellikle Avrupa ülkelerindeki bir kısım ırkçıların da biz sizi istemiyoruz demeleri de düşündürücü. Bir taraftan göçmenlerin üretmiş olduğu ekmeği yiyeceksin, ürettiği arabayı satarak, ürettiği makineyi satarak ya da ondan almış olduğun hizmetle ayakta duracaksın, para kazanacaksın. Bir taraftan da ben seni istemiyorum diyeceksin. Biz buna Türkçe'de ne diyoruz? Nankörlük diyoruz. Evet, nankörlük. Şimdi bakın. Birileri diyor ki işte Almanya şu kadar sosyal yardım yapıyor, Fransa şu kadar yapıyor, Hollanda şu kadar, Belçika'da şu kadar gibi. Vatandaşlarımızın yoğun olarak yaşamış olduğu ülkeler İsveç, İsviçre, Norveç gibi, Avusturya gibi, İngiltere gibi. Şimdi bakın arkadaşlar, bu ülkeler dünyanın en zengin ülkeleri. Bunda bir problem yok. Bunlar zaten sosyal yardım vermezse vatandaş açlıktan ölür. Evet, açlıktan ölür. Diyeceksiniz ki nasıl olur? Evet arkadaşlar, bu kadar zengin olmalarına rağmen emekli ne kadar maaş alıyor? Almanya'da bir emekli, orta halli bir emekli sadece emekli maaşıyla geçinebilir mi? Ben buradan Almanya'da bazı emeklilerin çöplerden şişe topladığını söyledim, birileri bana kızdı. Çöp toplamak ayıp bir şey değil. İnsanların ihtiyacı vardır, toplarlar. 25 sent alır, bunda bir problem yok. Ben şunun için örnek verdim arkadaşlar bu olayı. Hiç kimsenin güllük gülistanlık bir hayatı yok. Çok az bir kesimin var. 35-40 yıl boyunca çalışmış, üretmiş. Sen ona 1000 euro maaş veriyorsun. Ev kirası 600-700 euro. Nasıl geçinecek? Sosyal yardım var. Evet, sosyal yardım olmasa bu emekli aç. Onun için sosyal yardımlar olmasa pek çok insan geçinemez diyoruz. Bir de devletler şunu yapıyorlar arkadaşlar Avrupa'da. Vatandaşı sosyal yardım dilencisi haline getiriyorlar. Anlatıyorum hep. Diyorum ki bu kadar kesinti yapacağınıza, insanlara bu kadar düşük maaşlar vereceğinize gelin bu sosyal yardımı kaldırın, insanca yaşayabilecekleri emekli maaşı verin. Maaş verin. Daha az kesinti yapın. Adam 4000 euro maaş alıyor, sen 1000 eurosunu kesiyorsun. Bu hem işveren için hem de çalışan için ciddi bir yük.
Yani ne yardan geçiyorlar ne serden geçiyorlar. Sonra da vatandaş 500-600 euro ya da 1000 euro sosyal yardım alacak diye 1000 tane evrak hazırlatıyorlar. Yapmadıklarını bir sürü bürokrasiyi bırakmıyorlar. Sonra da 500-600 euro para veriyorlar. O da herkese değil. 40 dereden 40 tane su getiriyorlar. Yani 3 kuruş para verecekler diye. Yani sen vatandaşa bu kadar çile, zulüm yapacağına insanca yaşayabileceği sosyal yardımlardan onu kurtararak adımlar atman gerekiyor. Şimdi göçmenler için, yani Avrupa ülkelerinde yaşayan göçmenler için sosyal yardımlar çok çok önemli. Olmazsa olmaz. Ben bunları biliyorum. Ama bir taraftan da vatandaştan yüksek oranda vergiler alıyorsun. Şimdi arasında gerçekten bir zıt bir durum var bu iki olay arasında. Sağ cebine koyuyorsun, sol cebinden alıyorsun. Sonra o adam geliyor, bir daha sağ cebine parayı veriyorsun. Emekliler perişan kardeşim. Kusura bakmayın. Sosyal yardım olmasa emekliler aç. Hepsi için değil tabii bu söylediklerim. Genel kısmından bahsediyorum. Şimdi emeklilik yaşını 68 yapacaklar. 68 yaşından sonra Almanya'da vatandaşa emekli maaşı bağlayacaklar. Yani bir arkadaşlar, bir kişinin 68 yaşından sonra emekli maaşına hak kazanmış olması o insanın 68 yaşına kadar köle gibi çalışması anlamına geliyor. 68 diyoruz arkadaşlar. Değerli büyüklerimiz beni izliyor. Lütfen bu konuyla ilgili yorumlarınızı yazın bu videonun altına. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu sosyal yardımlar, emekli maaşları, iş, göçmenler konusu bir taraftan istememek, bir taraftan da bu insanların sırtından para kazanmak. Bu göçmenler sayesinde Almanya gelişti, büyüdü, Fransa, Hollanda, diğer ülkelerin hepsi, Avrupa ülkelerinin hepsi göçmenler sayesinde büyüdünüz. Ama şu anda göçmen istemiyorsunuz. Açıklıyor işte bakın. Almanya Federal İş Ajansı Başkanı her yıl 400 bin kişiyi almak zorundayız diyor. Göçmenin kara kaşına, kara gözüne mi meraklılar? Bütün bunlara rağmen bakın, bütün bunlara rağmen ırkçılık Avrupa'da patlama yapmış vaziyette. Göçmenler olmasa Avrupa diye bir kavram olmaz arkadaşlar. Göçmenler olmasa Almanya diye bir kavram olmaz, Fransa diye bir kavram olmaz, Hollanda olmaz, Belçika olmaz, Avusturya olmaz, İngiltere olmaz, İsveç olmaz, İsviçre olmaz, Norveç olmaz, Finlandiya olmaz, Danimarka olmaz. Göçmenler olmasa hiçbiri olmaz. Ekonomileri çöker.
Ama bunu görmezlikten geliyorlar. Yoksa senden benden daha iyi biliyorlar. Sürekli baskı, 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 baskı. Irkçılık hortlamış. Cezalar yeterli değil. Almanya'da diri diri vatandaşlarımızı yakmadılar mı? Oturup çay kahve içen insanları öldürmediler mi geçen yıl Şubat ayında? Hanau katliamından bahsediyorum. Daha neler neler. Bir tarafta siz bu insanların sırtından para kazanacaksınız. Sonra da diyeceksiniz ki biz göçmen istemiyoruz.